Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Üçüncü dersimizde devam ediyoruz. Bu ders sizlerle beraber neye bakacağız? Eğitim felsefelerine bakacağız arkadaşlar. Eğitim felsefeleri bizim için çok ama çok önem arz etmektedir. Neden? Çünkü bu başlık aslında her ülkenin kullandığı bir başlık. Hocam nasıl yani her ülke kullanıyor? Şöyle arkadaşlar. Felsefe olmadan eğitim olmaz. Nasıl yani hocam felsefe olmadan eğitim olmaz? Şöyle. Her ülkenin bir eğitim felsefesi vardır. Belirlediği eğitim felsefesine göre eğitim öğretim politikalarını belirler, eğitim öğretim programlarını hayata geçirir arkadaşlar. Bunun için eğitim olması için felsefenin olması gerekmektedir. Ben size bir önceki derste nelerden bahsettim? Felsefi akımlardan bahsettim. Şimdi sizlere felsefi akımlar ile eğitim felsefelerini bağdaştırarak anlatacağım. Hadi gelin vira bismillah diyelim. Şu eğitim felsefelerimize bir bakalım. Ne diyeceğiz ilk olarak? Daimicilik eğitim felsefesi. Arkadaşlar bakın. Daimicilik eğitim felsefesi bizim için realizm ve idealizm felsefi akımının özelliklerini içerisinde barındırır diyebiliriz. Peki hocam bu daimicilik eğitim felsefesi nedir? Dünyada kullanılan en eski felsefedir. Dünyada kullanılan en eski neymiş? Felsefeymiş. Tamam. Peki içeriğinde neler var? Kardeşim, daimicilik bana diyor ki sen eğitim mi vereceksin? Ver. Ama eğitim verirken geçmiş aynen aktarılsın. Bak, geçmiş aynen aktarılsın diyor. Hocam ne demek geçmiş aynen aktarılsın? Şu. Ben bundan 100 yıl önce dedeme, neneme, amcama, teyzeme ne anlatıyorduysam şimdi de aynısı anlatılsın, değiştirmeyelim diyor daimicilik eğitim felsefesi. Ve daimicilik eğitim felsefesine göre herkes eğitim alamaz arkadaşlar. Nasıl alamaz hocam? Sen şu anda ülkemizde daimicilik eğitim felsefesi uygulansaydı belki de eğitim alamayacaktın. Neden? Çünkü daimicilik eğitim felsefesi bana şunu der. Der ki kardeş, ben sadece seçkin kişilere eğitim veririm. Sadece seçkin kişilere eğitim veririm. Yani herkes eğitim alamaz. Şahsen ben daimicilik eğitim felsefesine göre eğitim alamazdım. Niye? Çünkü senin baban ağa değilse, senin baban paşa değilse, belediye başkanı değilse, bürokrat değilse, vali değilse, milletvekili değilse sen ne yapamazsın? Eğitim alamazsın. Sen seçkin bir kişi değilsin diyordu daimicilik eğitim felsefesi. Tamam.
Seçkin kişileri seçtim. Bunlara eğitim vereceğim daimicilik eğitim felsefesine göre. Peki bunlara nasıl eğitim vereceğim? Eğitim verilirken daimicilik eğitim felsefesinde ne yapılırdı biliyor musun? Klasik eserler okutularak eğitim verilirdi. Seçkin kişileri seçecekmişim, klasik eserleri okutarak eğitim verecekmişim. Ve bunun sonunda daimicilik eğitim felsefesi diyordu ki kardeşim ben entelektüel birey yetiştirmeyi amaçlarım. O zaman gel şimdi anlamlandıralım. Bak ne yapıyormuşum? Seçkin kişilere eğitim veriyormuşum. Seçkin kişilere eğitim verirken klasik eserlerle veriyormuşum. Ve işin sonunda ne yapmayı amaçlıyormuşum? Entelektüel bireyler yetiştirmeyi amaçlıyormuşum. Neye göre? Daimicilik eğitim felsefesine göre. Okey, buraya kadar anlaştık hocam. Bunun yanı sıra daimicilik eğitim felsefesi bana şunu diyor. Diyor ki kardeşim, eğitim bireyleri yaşama hazırlar. Eğitim bireyi yaşama hazırlar anlayışta kime aitmiş? Daimicilik eğitim felsefesine aitmiş. İşte daimicilik dediğimiz bu kadardı. Tamam hocam, anlaştık. Devam et. Geldik ikincisine, esasicilik eğitim felsefesi. Arkadaşlar, bu felsefe aslında sizin en iyi bildiğiniz felsefe. Sizin en iyi bildiğiniz felsefe. Hangi felsefi akımları temele alıyor bu? Bunun temele aldığı felsefi akımlar idealizm ve realizmdir. Bak, niye bu sizin çok iyi bildiğiniz felsefe? Şundan dolayı. Ülkemizde 2005 yılına kadar kullandığımız felsefe buydu. 2005'e kadar kullanıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 2005 yılına kadar kullandığı felsefe neymiş? Esasici eğitim felsefesiymiş. Esasici eğitim felsefesine göre yetiştiniz sizler. Bak şimdi anlatacağım. Ben anlattıkça sen diyeceksin ki ha evet bizim öğretmenlerimiz böyleydi. Aa, biz böyle eğitim alıyorduk diyeceksin. Neden? Gel bakalım. Esasici eğitim felsefesi disiplini temele alır, disiplini. Hocam disiplini temele alırdan kastın ne? Hatırla, hatırla. Eskiden okula giderken erkekler saçlarını 3 numara tıraş etmek zorundaydı. Kızlar saçlarını örmek zorundaydı. Sen öğretmenden ne görürdün okulda, ne? Öğretmen seni döverdi. Dayak vardı, dayak, hatırlıyor musun? Evet, neden? Disiplin için arkadaşlar. Esasici öğretmenler disiplini önemseyen öğretmenlerdir. 2005 yılına kadar eğer ki ilkokul, ortaokul, lise okuduysan sen dayağı görmüşsündür. Veliler getirirdi, al hocam eti senin kemiği bizim derlerdi. Neden? Çünkü esasicilik eğitim felsefesi vardı. Hatırladın mı öğretmeni? Hatırladın o öğretmeni. Ve bu öğretmenler ne yapardı biliyor musun? Bu öğretmenler Ezberi ve tekrarı önemserdi. Ezber ve tekrar ile ne yaparlardı? Öğretim yaparlardı, tamam mı? Hocam nasıl ezber ve tekrarla öğretim yaparlardı? Bilmiyorum, hatırlıyor musun? Eskiden çarpım tabloları vardı, çarpım tabloları. Getirirlerdi öğretmenler, sınıfın bir yerine çarpım tablosunu asarlardı. 2'ler, 3'ler, 4'ler, 5'ler, 6'lar, 7'ler diye çarpım tablosu vardı. Sen otururdun bu çarpım tablosunu ezberlerdin. 2 kere 1, 2, 2 kere 2, 4 şeklinde. Neden? Çünkü esasicilik vardı arkadaşlar. Ama şu anda günümüzde böyle mi? Şu anda günümüzde çocuklar çarpım tablosu diye bir kavramdan haberdar mı? Hayır. Şu anda çocuklara biz ritmik saymalar halinde ne yapıyoruz? Çarpım tablolarını öğretiyoruz. İşte ezberden vazgeçtiğimiz için böyle öğretiyoruz. Bir yıl KPSS sınavında eğitim bilimlerinde bir soru sordu. Dedi ki öğretmen gelmiş sınıfta tahtaya bir tablo çiziyormuş. Sınıfta tahtaya bir tablo çiziyormuş. Hatta şuradan şu kitabı da alayım. Bak. Sınıfta öğretmen tahtaya bir tane tablo çiziyormuş. Öğretmenin tahtası bu. Öğrenci tabloyu defterine dikey olarak çizememiş. Demiş ki öğretmenim tablo defterime dikey olarak sığmıyor. Ben defterimi yatay hale getirip tabloyu böyle çizebilir miyim diye sormuş öğretmenine. Öğretmeni demiş ki hayır. Ben nasıl yapıyorsam sen de öyle yapacaksın. Sen de öyle çizeceksin. Defteri dik kullanacaksın demiş. Bak öğrenciye ne sağlamıyor? Seçme özgürlüğü sağlamıyor. Hangi eğitim felsefesi? Esasici eğitim felsefesi. Tamam hocam. Esasicilik konusunda da anlaştığımızı düşünüyorum. Devam edelim. Bir diğeri ilerlemecilik eğitim felsefesi. İlerlemecilik eğitim felsefesi. Arkadaşlar, bu felsefe neyi temele alır? Bu felsefe pragmatizm felsefi akımını temele alır. Pragmatizm felsefi akımını temele alır. Ve bu felsefe ülkemizde 2005 yılından beri, 2005'ten bu yana kullanılıyor. Biz 2005 yılından bu yana ülkemizde ilerlemecilik eğitim felsefesini kullanıyoruz. İlerlemecilik eğitim felsefesinde kim merkezdedir biliyor musun? Birey merkezdedir. Yani çocuklar merkezdedir. Çocuklar merkezdedir. Çocuklar yaparak, yaşayarak öğrenmeler edinirler. Çocuklar yaparak, yaşayarak öğrenmeler edinirler. Nasıl yani hocam? Şöyle.
Biz geldik çocuğa bir bilgiyi vermiyoruz. Çocuk senin anlattıklarından kendi zihnine uygun olanları, kendisi anlamlandırmak istediklerini seçip alıyor içinden. Yani burada biz bireyi merkeze alıyoruz. Öğretmen rehber konumunda kalıyor arkadaşlar. Biz çocukların yaparak, yaşayarak anlamlı öğrenmeler kazanmalarını sağlıyoruz ilerlemecilik eğitim felsefesinde. Hatta bu vesileyle çocukların burada üst düzey düşünme becerileri gelişir. Üst düzey düşünme becerileri gelişir. Hocam üst düzey düşünme becerisinden kastın ne? Eleştirel düşünme, analitik düşünme, lateral düşünme, yaratıcı düşünme gibi üst düzey becerileri, düşünme becerileri gelişir çocuğun. Neden? Çocuk yaparak, yaşayarak öğrenmeler ediniyor arkadaşlar. 2005 yılından bu yana ülkemizde kullandığımız eğitim felsefesi ilerlemeciliktir. Tamam, buraya kadar okey. Devam edelim. Bir diğeri yeniden kurmacılık eğitim felsefesi. Arkadaşlar, yeniden kurmacılık eğitim felsefesi varoluşçuluk felsefi akımını temele alır. Varoluşçuluk felsefi akımını temele alır. Ve yeniden kurmacılığı şöyle nitelendirebilirsiniz. Yeniden kurmacılık ilerlemeciliğin devamıdır. İlerlemeciliğin devamı olarak nitelendirilir. Yeniden kurmacılık diyor ki benim amacım toplumsal kalkınmadır. Benim amacım toplumsal kalkınmadır. Ve bir toplumsal kalkınma yapılacaksa, yani eğitimde bir reform yapılacaksa, bu reformun öncüleri kimlerdir diyor biliyor musun? Bu reformun öncüleri öğretmendir diyor. Kardeşim hani yıllardır eleştiriyoruz ya hep. Diyoruz ki bakın biz aslında iyi eğitim veremediğimiz için toplumsal yozlaşmalar yaşıyoruz, toplumsal çöküşler yaşıyoruz. Bunun temel sebebi ne? Eğitimsizlik diyoruz. İşte yeniden kurmacılık eğitim felsefesi diyor ki kardeşim ben toplumsal kalkınmayı sağlayacaksam eğer bunu nasıl yapmalıyım? Okul vasıtasıyla yapmalıyım. Okuldan bir toplumsal reform başlatmalıyım. Ve bu reformun da öncüleri kim olacak diyor? Öğretmenler olacak diyor. Hatta Yeniden kurmacılık eğitim felsefesi eğitimde fırsat eşitliğini savunur. Eğitimde fırsat ve imkan eşitliğini savunur. Ben size 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun ilkelerinin içerisinde fırsat ve imkan eşitliğini anlatmıştım. Gel bir tekrar edelim. Ne diyordu bu bana? Diyordu ki kardeşim fırsatı ve imkanı olmayanla olanı eşitlemen gerekiyor. Ne savunuyormuş bunu? Yeniden kurmacılık eğitim felsefesi. Okey hocam, ilk dördünü anlattık. Bak şimdi unutma. İlk ikisi bizim için daha eski, daha geleneksel eğitim felsefeleriyken ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık daha çağdaş eğitim felsefeleridir. Bir de politeknik dediğimiz bir başlık var. Politekniğe de kısaca bir değinelim. Bakın arkadaşlar, politeknik dediğim başlık genellikle sosyalist ülkelerde uygulanır. Sosyalist ülkelerde uygulanan, ele alınan bir eğitim felsefesidir benim için. Ne? Politeknik. Politeknik bireylerin yaşam boyu eğitilmesini savunur. Der ki kardeşim bireyler yaşam boyunca ne yapılsınlar? Yaşam boyunca eğitilsinler ve okulu bir ne olarak görür? Okulu bir endüstri kurumu olarak görür. Okulu bir endüstri kurumu olarak görür Politeknik. İşte sizlerle beraber burada bu eğitim felsefelerini ele aldık. Böylelikle felsefi temeli bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde soru çözeceğiz ve noktayı bırakacağız. Seviliyorsunuz.